Şifa kaynağımız, güneş. Yaz geldi ve güneşli güzel havalar bize sağlık, mutluluk ve hoş duygular sunuyor. Çünkü güneş faydaları yanında bizim için olmazsa olmaz olan D vitamini kaynağı aynı zamanda. Eskiden yalnızca kemik sağlığıyla ilişkilendirilen D vitamini, bugün modern tıbbın en çok üzerinde durduğu konulardan biri haline geldi. Çünkü artık net bir şekilde biliyoruz ki, bu sessiz oyuncu, bağışıklık sisteminden kalp sağlığına, diyabetten kanser riskine, ruh halinden kas gücüne kadar birçok sistemde kilit rol oynuyor. Kısacası sağlığımız açısından birçok hayati süreci doğrudan etkiliyor. Güneş ışığı, D vitamini üretiminin ana kaynağıdır ve cildimiz güneş ışınlarıyla D vitamini sentezler. Özellikle çocukların kemik gelişimi ve diş sağlığı için D vitamini olmazsa olmazdır. Yeterince D vitamini alınmadığında çocuklarda raşitizm gibi kemik hastalıkları ortaya çıkabilir. Bu hastalık, kemiklerin yeterince sertleşememesi ve şekil bozukluklarının meydana gelmesiyle karakterizedir. İleri yaşlardaki kişilerde ise osteoporoz yani kemik erimesi riskini artırır. D vitamininin önemi sadece kemiklerle sınırlı değildir. Aynı zamanda kas ve sinir sisteminin sağlıklı çalışmasını destekler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu sayede enfeksiyonlara karşı vücudu korur, hastalıklara karşı direnci artırır. Ayrıca kalp sağlığını korumada, diyabet yönetiminde ve hatta kanser gelişimini engellemede önemli roller üstlenir. D vitamini eksikliği tehlikelidir. Günümüzde modern yaşam tarzı, kapalı mekanlarda uzun süre kalma, güneş ışığından yeterince faydalanamama, koyu ten rengi, yaşlılık gibi faktörler, D vitamini eksikliğine yol açar. D vitamini, vücudumuzda birçok önemli fonksiyona sahip olduğu için, eksikliği ciddi sağlık sorunlarını da beraberinde getirir. Mesela D vitamini, kalsiyumun bağırsaklardan emilimini artırarak, kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Eksikliği, osteoporoz gibi kemik hastalıklarına yol açar. Bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasında önemli bir katkısı vardır. Bu nedenle eksikliği durumunda sık sık hastalanırsınız. D vitamini, beyin kimyasallarının düzenlenmesinde de kritik bir rol üstlenir. Eksikliği, depresyon, anksiyete ve ruh hali değişikliklerine neden olabilir. Ayrıca kas fonksiyonlarının düzgün çalışmasına yardımcı olan D vitamini, vücudunuzda yeteri kadar bulunmadığı zaman kas zayıflığı, yorgunluk ve düşme riskinin artması gibi problemleri de beraberinde getirir. Güneşten yararlanmalı. Güneş ışığındaki gezintilerin ruh ve beden sağlığı üzerindeki faydaları pek çoktur. Vücudumuz için yararları saymakla bitmeyen, bilhassa kemiklerimizi ve iskelet sistemimizi güçlendiren D vitamininin sentezi güneş ışığı ile olur.
Güneş ışığı bağışıklığımızı yükseltir. Otoimmün hastalıklara karşı koruyucu etkisi bulunmakta ve yaşlanma sürecini yavaşlatmaktadır. Depresyona, moral bozukluğuna iyi gelir. Mutluluk veriyor. Kendimizi daha iyi, daha enerjik, daha canlı ve zinde, daha uyanık hissetmemize yardımcı olur. Günün erken saatlerinde yapılan ibadet ve dualar gibi ruhumuzu besleyen davranışlar eklendiğinde, huzur ve mutluluğumuz daha da artar. Sabahları güneşin doğal ışığını kucaklamak ve görmek, beynimize ve bedenimize aktif olma için sinyal verir. Böylece daha zinde ve enerjik olmamız sağlanır. Tansiyonu düzenlemede etkili olduğu biliniyor. İltihabi durumlara, yaraların iyileşmesine fayda verdiği gibi, mikrop öldürücü etkisi de var. Gece uykusu daha derin ve tatmin edici, daha dinlendirici olur. Güne güneş doğmadan uyanıp, erken başlamakla, günümüzü daha planlı ve huzurlu geçiririz. Zamanımız adeta bereketlenir. Ayrıca sabahın ilk saatleri eşref zamanımızdır. Kitap okumak, tefekkür etmek gibi zihinsel faaliyetleri daha iyi yürütürüz. Üreticiliğimiz ve yenilikçi düşüncelerimiz artar. Böyle erken kalkarak, yürüyüş yaparak güne başlamanın bize büyük bir avantaj sağlamış olduğunu, bu fırsatı kaçırmış insanlara bakarak daha iyi anlarız. Onların yorgun yorgun işlerinin başına gittiklerini görürüz. Bizim gibi onlardan bir iki saat kadar önce güne başlamış olanların gününü çok daha sağlıklı ve rahat geçirdiğini anladığımız gibi, zamanın nasıl bereketlendiğine de şaşar kalırız. Gerçekten güneşin fazla yakmadığı saatlerde dışarıya çıkarak gün ışığında yürümenin, güneşi görmenin mutlu ve sağlıklı olmamıza sayısız katkıda bulunduğu aşikardır. Her gün on beş yirmi dakika el ayası kadar bile olsa, güneş ışığının tenimize cam ardından değil de, direkt yansıması bize yeterli olacaktır.